Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size zeytinyağlı sarma yaptım. Güneydoğu usulü, Maraş usulü, içi bol naneli, salçalı ve sumak ekşili harika bir sarma. Birebir tarifle yaparsanız sizin de çok harika sarmalarınız olur. Sarmada iç hazırlamak önemli biliyorsunuz, daha lezzetli olması için. İç hazırlamayı özellikle detaylı olarak bakmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi yapım kısmına geçebiliriz. Sarmamızı yapmaya önce yapraklarımızı haşlayarak başlayalım. Kaynar suya yapraklarımızı koyuyoruz. Üzerine kaşıkla bastırıyoruz. Her zaman her tarafın eşit olması için 3-4 dakika kadar bu şekil haşlıyoruz. 3-4 dakika haşladıktan sonra da bir süzgecin içine alıyoruz. Evet, bütün yapraklarımızı bu şekil haşlıyoruz. Daha sonra da tavaya bıraktığımız bir bardak zeytinyağı ile soğanımızı ve yeşil biberimizi, yani küçük küçük doğradığımız soğan ve yeşil biberi güzelce kavuruyoruz. Daha doğrusu hafif yumuşayana kadar, sararana kadar kavuruyoruz. Evet, bunlar da hızlıca kavruluyor. Kavrulduktan sonra da salçamızı ve diğer baharatlarımızı bırakacağız. İçine koyduğum baharatları ve salçayı tam birebir yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bir yemek kaşığı biber salçası bıraktık. Biber salçasını da biraz kavuruyoruz. Biber salçası biraz kavrulduktan sonra kırmızı biber, karabiber bırakıyoruz. Kırmızı biber ve karabiberimiz de birer tatlı kaşığı. İsteğe bağlı olarak artırılıp azaltılabilir. Evet, bu arada 3 tane domatesimizi, domatesi ne kadar bol olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. 3 tane domatesimizi ya rendeden geçirin veya çok ufak şekilde doğrayarak
Ne? Bitir bitir de başladı.
kavurduğumuz soğanın üzerine bırakıyoruz.
Yeni eve şey aldım da biraz temiz oluyor, o kadar şey değil.
Evet, domatesimiz de biraz olduktan sonra bir yemek kaşığı sumak ekşisi.
Süpürge aldım ya.
Evet, bir yemek kaşığı sumak ekşisi bırakıyoruz.
O da süpürge
Benimki az kaldığı için dibinde kaldı. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Daha sonra da yarım demet maydanozu küçük küçük doğrayıp karışımın üzerine bırakıyoruz. Maydanozla da birkaç defa yine döndürüyoruz. Maydanozlar yumuşayana kadar. Maydanozdan sonra da nanemizi. Nanemizi yemek kaşığıyla dolu dolu 2 kaşık bırakalım. Yani sarmaya en çok yakışan, lezzet veren baharatlardan biri de nanedir. Kuru nane yani. Evet, bunu da karıştırıyoruz. Şimdi pirincimizi bırakabiliriz. Pirinç ölçüsü de normal yemek takımının kasesiyle 2 kase bırakın. Benim kasem büyüktü. Onun için tek kase bıraktım. Evet. Yemek kasesiyle 2 kase pirinç bu ölçüye birebir çok güzel oluyor.
Evet, içimiz hazır artık. Şimdi sarma yapmaya başlayabiliriz. Haşladığımız yapraktan alıyoruz ve parlak kısmı alta gelecek. Mat olan kısmının içine iç dolduracak şekilde koyuyoruz. Koyduktan sonra incecik bir çay kaşığıyla içinden bırakıyoruz o üçgenin kalın tarafına. Daha sonra da kenar yanlarını içine katlayarak incecik incecik sarıyoruz ve bu sarmada da sıkı sıkı sarmak önemli. Yani parmaklarımızla biraz bastırarak iyice sarıyoruz. Evet, görüyorsunuz yapraklarımızı düzenliyoruz. Her işten yaklaşık bir çay kaşığı koymak yeterli oluyor. Yani fazla koyarsanız kalın olur. Bu şekilde kalem gibi incecik nefis sarmalarınız oluyor. Hem dışının yaprağın lezzeti oluyor, ekşi tadı da. Hem içi de dolu dolu nefis bir lezzet oluyor. Evet, yanlarının katlamasına da önem verelim arkadaşlar. Yandan pirinçler taşmasın. Yani evet, şu an birkaç defa gösteriyorum. Yanları içe aldık. Güzelce elimizde sıkarak yapıyoruz. Detaylı görmeniz için burada yavaşlatarak bir daha çekim yapıyorum. Evet, bu şekilde kenarlarını içe alıyoruz. Bakın, parmaklarımızı sıkı sıkı sarıyoruz. Dağılmasın diye. Yaprakta dağılmamak çok önemli. Bütün yapraklarımızı bu şekil hepsini sarıyoruz. Evet, koyduk. Yanlarından toparlıyoruz ve sıkarak sarıyoruz. Yani bunu tam detaylı olarak gösteriyorum ki ne kadar sıkı sararsanız o kadar iyi olur diye. Evet, bunlar da sardığımız yapraklarımız. Evet, görüyorsunuz güzelce sardık. Şimdi tencere yerleştirme kısmını da göstereceğim. Videonun başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yapraktan çıkan ufak ufak sapları kesinlikle atmayın. Onu tencerenin dibine koyuyoruz. Hem ekşisinden faydalanmak için hem de sarmalarımız dibine tutmasın. Yani tenceremizin dibi tutmasın diye. Çok pratik bir yöntem. Bunu her zaman yapmanızı tavsiye ederim. Tenceremize hazırladığımız sarmaları bastırarak güzelce yerleştiriyoruz. Evet, bu şekil sıkı ve birbirine yakın, üzerine de tamamen elimizle bastırarak yerleştirmemiz sarmaların dağılmaması açısından önemli. Bunlar da hazırladığımız pişmeye hazır sarmalar. Pişirme kısmında da pişirme suyunu, yani daha doğrusu sosu çok önemli. Sosunla birebir yapmanızı tavsiye ederim. Tenceremiz hazır. Üzerine sarma taşını da bıraktık. Şimdi sosunu hazırlayalım.
Pirinci ölçtüğümüz kaseyi ölçü olarak kullanıyoruz. 1'e 1,5. Yani bir bardak pirinç kullanmıştık. 1,5 bardak sosundan hazırlayacağız. Sosumuza dediğim gibi yaprakların haşladığımız suyu kullanıyoruz. Onun ekşisine faydalanmak için. Tuzumuzu koyuyoruz ve sumak ekşimizi. Sumak ekşisi de yine bir kaşık. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Şimdi sarmamızın üzerine bırakıyoruz sosumuzu. Artık yarım kasede bıraktıktan sonra pişirmeye geçebiliriz. Pişirmede de ilk başta kaynayana kadar hızlı ateşte, daha sonra altını yavaş alıyoruz. Sarmanın dış yaprağına bağlı olarak 45 dakikada veya en fazla 1 saatte pişiyor. Eğer yaprağınız güzelse 45 dakikada rahatlıkla pişiyor. Bu da 45 dakika sonra pişmiş hali. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Birebir yapmanızı tavsiye ederim. Evet, ister limonla, ister yoğurtla, ister ayranla, istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın lütfen.